Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kat kat yumuşacık bir poğaça tarifim olacak. Tarifime hemen geçmek istiyorum. Sizleri daha fazla bekletmek istemiyorum. Şöyle bir su bardağı ılık sütümüz var. Bir su bardağı ılık suyumuz var. Malzemelerimiz oda sıcaklığında olacak. Lütfen buna dikkat edelim. Bir paket mayamız var. Kuru maya kullandım. Yaş maya kullanmak isterseniz yarım paket yeterli olacaktır. Şöyle bir karıştıralım. Bir iki dakika karıştıralım. Mayamızı tamamen eritelim. 2 dakika mayanın aktifleşmesi için bekledik. 2 dakika yeterli oluyor. 2 yumurtanın akı. Sarılarını üzerine sürmek için ben şöyle kenara kaldırdım. 1,5 yemek kaşığı toz şeker ilave ediyorum. 1 yemek kaşığına yakın tuzumuz var. Yarım su bardağı sıvı yağımız var. Malzemelerimizin tümünü güzelce karıştıralım. Eritelim. Hemen unumuzu ekleyip yoğurmaya başlayacağız. Malzemelerimizi güzelce erittikten sonra unumuzu ekliyorum. Hamuru yoğurduktan sonra ne kadar un kullandığımı sizlere söyleyeceğim. Önce spatula ile daha sonra elimle hemen yoğurmaya başlayacağım. Spatulayı aradan çıkarıyorum. Hemen elimle yoğurma işlemine başlayacağım. Hamuru 3-4 dakika gibi kısa bir süre tek elimle şöyle kasede güzelce yoğurduktan sonra bir iki dakika tezgahta yoğurmak istiyorum. Orta yumuşaklıkta bir hamur elde edelim. Hamur pürüzsüz bir hamur oldu gördüğünüz üzere. Orta yumuşaklıkta yoğurduğum hamurumu kaseye alıp üzerini kapatıp yarım saat dinlendireceğim. Bardağın dibinde kalan yağları da üzerine boşaltalım. Yarım saat dinlendirdiğim hamurum tam istediğim kıvama geldi. Çok güzel bir şekilde kabardı. Hamur iki katına çıkmış neredeyse. Hamuru tezgaha alıyoruz.
Havasını güzelce alalım hamurun tezgahta. Hamurun havasını güzelce aldıktan sonra eşit bezelere bölelim. Toplamda 6 eşit beze bölüyoruz hamurumuzu. Tezgahta yuvarlayarak bezeler elde edelim. Toplamda 7 su bardağı un kullandım ben arkadaşlar. 6 beze bölecektik arkadaşlar ama bezeler gözüme küçük geldiğinden tekrardan ekledim hamurları birbirinin üzerine. Toplamda 4 beze elde ettik. Yaptığım ilk bezeden hemen açmaya başlıyorum. Altını üstünü güzelce unlayalım. Önce elimizle, daha sonra ben oklavayla açacağım. Siz isterseniz merdane ile de açabilirsiniz. Birinci bezemi açtım. İkinci bezemi açmaya başlayacağım. Gerçekten de çok kolay açılıyor. Hiç yormuyor hamur bizi. Açabildiğimiz kadar ince açalım arkadaşlar. Bezemi dakikalar içerisinde açıp büyüttüm. Evet, bu kadar incelik yeterlidir. Temiz bir sofra bezinin üstüne alalım. Üzerinde kapatmayı unutmayalım. Beklerken kuruma yapmasın. Hemen üçüncü bezemi açmaya başlayacağım. Dördüncü bezemi de açtım arkadaşlar. Şöyle 250 gram tereyağım vardı. Üzerine yarım çay bardağı sıvı yağdan ekledim. Bezemizin her tarafına gelecek şekilde sürelim. Bezenin her tarafına gelecek şekilde yağ sürdükten sonra ikinci yufkamızı hemen üzerine alıyoruz. Yufkalardan bir tanesi büyük, bir tanesi küçük olabilir. Hiç sıkıntı yapmayın arkadaşlar. Çekiştirerek aynı seviyeye, aynı hizaya getirebilirsiniz. Yahut da rulo yaptığımız için zaten kat kat katlayacağımız için aynı hizaya gelecektir zaten. Evet, ikinci yufkamızın da her tarafını yağlayalım. Her tarafını güzelce yağladım.
Hemen rolo yapıyoruz. Hiç beklemeden. Burada dikkat etmemiz gereken şey, rolumuzu kesinlikle sıkı sarmıyoruz. Şöyle gevşek bir rolo saralım. Rolumuzu çok sıkı sararsak poğaçalarımızda kuruma olabilir. Evet. Bu şekilde sardıktan sonra ikiye bölelim. Bu şekilde kalan her iki yufkamızı da aynı işlemden geçirelim arkadaşlar. Şöyle şunları kestikten sonra kenara alıp dinlendirmeye bırakalım. Kalan her iki bezemi de açıp aralarını yağlayıp rulo haline getirdim. Bu şekilde. Zamanınız varsa bir saat, yoksa yarım saatte yeterli olacaktır. Üstünü kapatalım. Aralarındaki yağın donması için şöyle bir saat, yarım saat dinlendirelim. Ben hamurlarımı bir gece buzdolabında dinlendirdim. Aslında bir saat, en fazla 2 saat dinlendirmemiz yeterli olacaktı. Benim acil işim çıktı, çıkmak zorunda kaldığım için bir gece dinlendirdim. Yani mecburen. Şöyle hamurları küçük seviyorsanız 2 parmak büyüklüğünde, büyük seviyorsanız 3 parmak büyüklüğünde kesebilirsiniz. Bu şekilde. Bir gece dinlendirdiği için hamurlar bayağı bir şişmiş. Evet. Bu şekilde keselim hamurlarımızı. Hamurumun tamamını tek tek kestim. Şöyle size yakından katlarını göstermek istiyorum. Böyle önce elimizle bastırarak daha sonra merdane ile açalım. Çok fazla büyük açmamıza gerek yok. Bu kadar yeterli olacaktır. İçine beyaz peynir kullandım ben. Siz istediğiniz iç harcından kullanabilirsiniz.
Kenarlarından parmaklarımızla bastıralım. Pişerken açılma, dağılma olmasın. Bu şekilde poğaçalarımızı bu şekilde yaparsak içi kat kat, üstü pul pul dökülen poğaçalar elde edeceğiz. Hamurumdan 2 tepsi dolu dolu poğaça elde ettik. 28 adet poğaçamız oldu hamurumuzda. Evet. Kenara kaldırmış olduğumuz yumurta sarısını üzerine bir yemek kaşığı süt ekledim. Şöyle poğaçaların her yerine gelecek şekilde sürelim. Yumurta sarımızdan sürdük. Ortalarına şöyle çörek otu ben serpiştiriyorum. Sade de çok güzel olacaktır. Evet, çörek otumuzu serpiştirdikten sonra fırına gönderiyoruz. Evet arkadaşlar, poğaçalarım 25 dakika gibi bir sürede çok güzel bir şekilde pişti. Şöyle size göstermek istiyorum. Üstlü altı çok güzel kızardı. Kat kat yumuşacık poğaçalar oldular. Bu şekilde pişirdim ben. Evet arkadaşlar, bugünkü videomun da sonuna geldim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz bana destek olmak için abone olmayı, beğenip yorum yapmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.